Merhaba herkese. Burada anlatacağım videoda kemer genişletme olayını anlatacağım. Kendi kemerin iç astarı eğer kendi kumaşından olsaydı içinden herhangi bir parça alıp 12 santim kadar bir beden olarak büyütebilirdim ama kendi iç astarı kendi kumaşından olmadığı için şöyle bir yöntem geliştirdim. Fermuar altındaki patı alıp başka bir kot kumaşını çift kat koydum. Şuradaki koruma özelliğini kaybetmemek uğruna. Sonra kendi kumaşını buradan aldığımda içine şöyle bir ek yaptım kemerine. Ve ekstra bir tane fazladan köprü oluşturduğum için ek noktalarını köprüyle kaybettim. Sonrasında cebimizdeki binme payını 2 santim geriye çektim. Aynı şekilde karşılığını da 2 santim geriye çekerek 2-2 olmak üzere toplam 4 santim bedeni büyütmüş oldum. Aldığım parçayı da şu noktada değerlendirdiğimde 2 kat olarak bedenimiz 51-51,5 santimden 54-54,5 santimlere kadar geldi. Teşekkürler.